Merhaba, hoş geldiniz. Bugün hepimizin aklını kurcalayan o temel sorulardan birini masaya yatırıyoruz. Anormal davranışlar dediğimiz şeylerin arkasında ne yatıyor? Gelin bu gerçekten karmaşık konunun katmanlarını şöyle bir aralayalım.
İşte zihin sağlığı alanındaki en kilit sorulardan biri bu. Düşünsenize, aynı zorlu stresi yaşayan iki kişiden biri neden bir bozukluk geliştiriyor da diğeri sanki daha dayanıklıymış gibi görünüyor? Bu sorunun cevabı aslında zihinsel sağlığın ne kadar kişisel ve ne kadar karmaşık bir mesele olduğunu anlamamız için bize bir anahtar sunuyor.
Peki bu karmaşık yapıyı nasıl anlayacağız? Yol haritamızda 5 ana durağımız var. Önce tek bir neden olmadığını göreceğiz. Sonra biyolojik, psikolojik ve sosyokültürel bakış açılarına dalacağız. En sonunda da tüm bu parçaları nasıl birleştireceğimize bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım.
İlk ve belki de en önemli kuralımız şu. Bu konuda basit, tek kelimelik cevaplar yok. Artık anormal davranışlar için tek bir suçlu arama devrini tamamen geride bırakıyoruz.
Yani bir zihinsel bozukluk için tek bir sebep bulmaya çalışmak, koskoca bir romanı tek bir kelimeyle özetlemeye benziyor. Mümkün değil. Anormal davranışlar daha çok birbiriyle etkileşime giren biyolojik, psikolojik ve sosyal bir sürü unsurun sonucu. Şimdi bu etkileşimi bize çok güzel açıklayan bir modele geçelim.
İşte bu karmaşıklığı anlamamızı sağlayan yol haritamız diyatez stres modeli. Diyatez kulağa biraz yabancı gelebilir ama aslında genetik veya biyolojik bir yatkınlık demek. Yani doğuştan gelen bir hassasiyet gibi düşünebilirsiniz. Stres ise hayatımızdaki o zorlayıcı olaylar. Model diyor ki bu ikisi bir araya geldiğinde bir bozukluğun ortaya çıkma riski artıyor.
Modelin temel mantığı aslında bu kadar basit bir kesişimde yatıyor. Yani yatkınlığınız olması tek başına bir bozukluğa yol açmak için genelde yetmiyor, bir de bunu tetikleyecek bir stres faktörü gerekiyor. Şimdi bu denklemin parçalarını, yani bu yatkınlığı ve stresi oluşturan faktörleri daha yakından incelemeye başlayalım.
İlk parçamız biyoloji. Bunu davranışlarımızın üzerinde çalıştığı fiziksel donanım olarak düşünebiliriz. Yani beynimiz, genlerimiz, sinir sistemimiz, hepsi bu donanımın temel bileşenleri.
Peki bu biyolojik yatkınlık dediğimiz şey ne? Dört temel unsurdan bahsedebiliriz. Ailemizden miras aldığımız genetik eğilimler, beynimizdeki kimyasal haberciler olan nörotransmitterlerdeki dengesizlikler, beynin belli bölgelerindeki yapısal farklılıklar ve hatta doğuştan getirdiğimiz o mizaç özelliklerimiz. İşte bütün bunlar bizi bazı bozukluklara karşı daha hassas, daha kırılgan yapabiliyor.
Ama şunu asla unutmamak lazım, genler kader değildir. Bakın, genetik olarak tamamen aynı olan tek yumurta ikizlerinde bile birinde bir bozukluk varken diğerinde olmayabiliyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Biyoloji hikayenin sadece bir parçası. Peki diğer parçalar neler?
Donanımdan sonra şimdi de sırada o donanımın üzerinde çalışan yazılım var. Yani zihinsel süreçlerimiz, düşüncelerimiz, öğrendiğimiz şeyler ve bilinç dışımızdaki dinamikler. Bunlar davranışlarımızı nasıl şekillendiriyor? Hadi bakalım.
Psikodinamik yaklaşım bize diyor ki davranışlarımızın direksiyonunda çoğu zaman biz değiliz. Asıl etki bir buzdağının görünmeyen kısmı gibi bilinç dışımızdaki arzulardan ve çatışmalardan geliyor. Özellikle de erken çocuklukta çözülmemiş bazı meseleler yetişkinlikte davranış kalıplarımızı derinden etkiliyor. Davranışçı bakış açısı ise konuya bambaşka bir yerden bakıyor. Onlara göre korkularımız ya da uyumsuz alışkanlıklarımız doğuştan gelen kusurlar değil. Tıpkı bisiklete binmeyi öğrenir gibi hayat boyunca öğrendiğimiz tepkiler. Bu da ne anlama geliyor? Yanlış bir davranış öğrenildiyse yerine doğrusu da pekala öğrenilebilir.
Bilişsel davranışçı yaklaşım ise odağı doğrudan düşüncelerimize çeviriyor. Bu perspektife göre asıl sorun olayların kendisi değil, bizim o olayları yorumlama biçimimiz. Uyumsuz davranışların kökeninde de genellikle bilişsel çarpıtmalar dediğimiz hatalı düşünce kalıpları var.
İşte size çok sık karşılaşılan bir bilişsel çarpıtma, ya hep ya hiç düşüncesi. Hani bir şeyi %100 doğru yapamıyorsam yapmanın hiçbir anlamı yok demek var ya. İşte bu küçücük bir hatayı tam bir başarısızlık olarak görmemize neden oluyor. Bu düşünce tarzı da kaygı ve depresyon gibi durumları çok kolay tetikleyebiliyor. Şimdi son yapboz parçamıza geçelim.
Şimdi bireyden biraz uzaklaşıp bizi çepeçevre saran dünyaya bakma zamanı. Yani topluma, kültüre, ilişkilerimize. Çünkü hiçbirimiz bir fanusun içinde yaşamıyoruz, değil mi? İçinde bulunduğumuz çevre zihinsel sağlığımızı sandığımızdan çok daha derinden etkiliyor.
Bu çevresel etkiler bizi adeta katman katman sarıyor. Ailedeki erken deneyimler, arkadaş çevresindeki ilişkiler, içinde yaşadığımız toplumun ekonomik koşulları ve maruz kaldığımız ayrımcılık gibi daha geniş toplumsal sorunlar, bunların hepsi zihinsel sağlığımız üzerinde çok derin izler bırakabilir.
Sosyoekonomik faktörlerin gücünü gösteren somut bir örnek vereyim mi? Araştırmalar gösteriyor ki düşük gelir grubundaki bireylerin antisosyal kişilik bozukluğu geliştirme olasılığı yüksek gelir grubundakilere göre yaklaşık 3 kat daha fazla. Yoksulluk ve onun getirdiği o kronik stres gerçekten de çok ciddi bir risk faktörü.
Şimdiye kadar bütün yapboz parçalarını ayrı ayrı inceledik. Biyoloji, psikoloji ve sosyokültürel çevre. Artık bu parçaları bir araya getirip büyük resmi, yani bu faktörlerin birbirini nasıl etkilediğini görme zamanı geldi.
Şunu bir kez daha vurgulamak lazım. Tek bir açıklamaya saplanıp kalmak, resmin bütününü kaçırmamıza neden olur. Gerçek anlayış ancak bu farklı perspektifleri birleştirebildiğimizde, yani bir insanın hikayesindeki biyolojik, psikolojik ve sosyal faktörlerin o karmaşık dansını görebildiğimizde başlar.
Gelin anksiyete yaşayan bir kişi üzerinden tüm bu parçaları birleştirelim. Diyelim ki bu kişinin biyolojik olarak kaygıya zaten bir yatkınlığı, yani bir diyatezi vardı. Sonra okulda yaşadığı bir sosyal dışlanma olayı, yani bir stres, bunu tetikledi. Psikolojik olarak da sürekli en kötüsünü düşünme, yani felaketleştirme alışkanlığı bu kaygının devam etmesine, hatta büyümesine neden oldu. Gördünüz mü? Üç parçada bir araya gelerek sorunu hem oluşturuyor hem de sürdürüyor.
İşte bu bütüncül bakış açısı tam da bu yüzden hayati önem taşıyor. Çünkü eğer bir sorunun kökenindeki tüm bu faktörleri görebilirsek, o zaman sadece belirtileri değil, sorunun kendisini hedef alan çok daha etkili ve kişiye özel tedavi yöntemleri geliştirebiliriz.
Ve sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bilim ilerledikçe ve bu karmaşık etkileşimleri daha iyi anladıkça sizce ruh sağlığı alanındaki bir sonraki büyük devrim ne olacak? Bu konuyu bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkürler.